Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Güzel bir haber vermek için karşınızdayım. A Y T iki X kampı başlıyor. Ama T Y T iki X kampından farklı olarak şöyle bir durum olacak arkadaşlar. A Y T iki X kampı canlı yayınlarla yapacağız. Şimdi bunu neden karar verdim? M S Y öncesi yaptığım canlı yayında, bakın hala sesim kısık. O canlı yayında da çok keyif alarak arkadaşlar sizlere ders anlattım ve çok ciddi anlamda bir olumlu geri dönüş oldu. Daha öncesinde parabol canlı yayını yapmıştım on birinci sınıfların yazıları için. Orada da birçok Y K S öğrencisi arkadaşlarımız çok olumlu anlamda geri döndüler. Ve bu bize neyi gösteriyor? Canlı yayında hani YouTube'un bu tek taraflı atıl kısmını öldürecek, sizlerin soru sorabileceğiniz chatte, aynı zamanda yayının ardından da birkaç kişiyi yayına bağlayıp konuda anlamadığı kısımlar varsa onları konuşabileceğimiz bir formatta A Y T iki X kampını başlatmaya karar verdik arkadaşlar. İlk olarak ilk canlı yayınımız sekiz Nisan Cumartesi günü trigonometri ile başlayacak akşam sekiz buçukta. Ardından arkadaşlar trigonometriden sonra hafta hafta arkadaşlar sizlerin isteğine göre yeni konular belirleyip buradan gideceğiz. Trigonometriden başlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar başları bilmiyorum, trigonometriden başlasın olur mu diye düşünmeyin. Başlayın arkadaşlar. Çünkü hepinizin anlayabileceği, temel bilgilere dayanan, kanıta dayanan bir şekilde anlatacağım. Ve burada arkadaşlar sizlerin de sorularıyla bu atıllığı kırıp daha interaktif bir kamp yapmış olacağız. Kamp boyunca arkadaşlar soruları A Y T için A Y T Matematik, Etkili Matematiğin yeni baştan, yirmi sekiz günde yeni baştan kitabı üzerinden seçeceğim arkadaşlar. Yeni müfredata göre hazırlandı. İkinci dönemin konuları yok. Aynı zamanda bu kitabın da içerisinde bulunduğu, içerisinde arkadaşlar T Y T Etkili Geometrinin olduğu, dörtlü A Y T denemesinin olduğu ve geometri denemesinin olduğu arkadaşlar bir dörtlü setimiz var. Bu seti de koyacağım. Bu setin arkadaşlar bir programı var. yirmi sekiz günde A Y T yeni baştan programı. Bu programı uygulayarak siz de hem canlı yayınlarla kendinizi destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar burada bu programda gün gün hangi videoları izleyeceksiniz, hangi kitaplardan hangi soruları hangi sırayla çözeceksiniz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde çalıştım arkadaşlar sizler için. Hem o kampı anlattığım videoyu hem o kampın programını ve kitaplarını arkadaşlar buradaki videonun altındaki açıklamaya ekleyeceğim. Oradan mutlaka ve mutlaka inceleyin. Dediğim gibi A Y T netlerini yükseltmek gerçekten çok çok daha rahat ve kolay. Önemli olan nereden başlayacaksınız, nasıl izleyeceksiniz, nereden dinleyeceksiniz, bunu bilmeniz gerekiyor. Ben de arkadaşlar bunu sizler için çalıştım ve canlı yayınlarda da elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım. Bomba gibi bir trigonometri videolarıyla, canlı yayınlarıyla başlayacağız. Ardından parabol mü dersin, logaritma mı dersin, polinom mu dersin, fonksiyon mu, eşitsizlik mi, diziler mi? Hepsini arkadaşlar tek tek sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada size bu güzel müjdeli haberi vermek istedim. O yüzden bu cumartesi günü başlıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar düzenli duyurularla A Y T iki X kamplarımız canlı olarak karşınızda olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.